Köpükle varis tedavisi. Varis tedavisinde kullanılan ilacın köpürtülerek damara verilmesi şeklinde uygulanan bir tedavidir. Köpükle varis tedavisinde genişlemiş damarı yok edici ilaç çok ince iğne yardımıyla damarın içine verilir. genişlemiş damarın içine verilen ilaç varisli damarın büzülerek yok olmasını sağlar. Müzik Köpükle tedavi edilen varis sonsuza kadar yok edildiğinden aynı damarda tekrar varis oluşmaz. Ameliyatta ancak çok kalın damarlar alınabilirken köpükle varis tedavisinde kalın damarların tedavisi yanında çok ince damarların tedavisi de yapılabilmektedir. Gelecekte genişleyerek tekrarlamaya sebep olabilecek daha ince damarlarda yok edildiği için ameliyat sonrası çok yüksek oranda görülebilen varisin tekrar oluşması köpükle tedavi sonrası çok daha azdır. Köpükle varis tedavisinin avantajları. İki parmak genişliğinde varisler bile tedavi edilebilir. Ameliyat, yara ve dikiş izi kalmaz. Hasta işine ara vermeden tedavisini tamamlar. Narkoz gerekmediğinden narkoz riski yaşanmaz. Aylarca varis çorabı kullanmak ve sargı gerekmez. Ameliyathane yatarak tedavi gerekmediğinden daha ekonomiktir. Kanama, iltihap gibi sorunlar yaşanmaz. <laughs>